Doğumdan sonra adet ne zaman olmalı? Normal doğum veya sezaryen sonrasında bir emzirme süreci bekler anneyi. Ortalama bu süre işte en az 6 ay, en fazla işte 2-2,5 yıldır. Ve 6 aydan sonra ek gıdanın başlanmasıyla birlikte artık hani yavaş yavaş yumurtlamalar devreye girmeye başlar. Yani şunu söyleyemeyiz, yani 6. aydan sonra kesinlikle adet olmalı ya da işte 2 yıldan sonra işte şöyle olmalı, böyle olmalı diyemeyiz. Herkesin kendi dinamiği farklıdır. Buradaki espri şudur aslında. Emzirme ile birlikte oksitosin hormonunun salgılanması prolaktin salınımını da tetikler ve östrojen seviyeleri doğumdan önceki seviyenin oldukça altında kalır. Dolayısıyla menstrüel siklus döngüsü efektif olarak başlamaz. Bazen anne adayları 40'ı çıkmaya yakın bir kanamalarının olduğundan bahsediyor. Bu hani adet midir değil midir? Tereddütte kalıyorlar. Bu adet değil. Doğal menstrüel siklus değil. Emzirse de emzirmese de ilk 40 gün içerisinde. Hiç emzirmeyen annelerde ikinci ayla birlikte başlayabilir mi ovülasyonlar? Evet, başlayabilir. Ama bizim daha sıklıkla gördüğümüz doğumdan sonra çoğunlukla 6 aydan sonra da emzirmeye devam eden hanımlarda en fazla 1-1,5 yıl, 18 ay içerisinde düzenli periyotların başladığıdır. Dolayısıyla hani bunu kestirebilmek herkeste zor olduğu için hani şunu çok söylemeyiz. Gebelikten korunmak için sakın emzirmeye çok fazla güvenmeyin. Çünkü yumurtlamaların ne zaman olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla süt korur efsanesi hani bu %100 maalesef gerçekleşmez. O yüzden hani 1-1,5 yıl içerisinde emzirmeyi bırakan annelerde doğumdan sonra adetlerin başlamasını bekleriz.